Burada sıvılar içerisinde özdeş cisimler bırakılmış. Özdeşse arkadaşlar bunun öz kütlesine 3 diyorum. Bunun öz kütlesine 1 desem bununkinin de arkadaşlar halen 3 olduğu için buraya 2, buraya 1 diyebilirim. İpteki gerilme kuvvetleri ile ilgili dikkat edilirse kaldırma kuvveti, ip gerilmesi kimi dengeleyecek? Ağırlıkla dengelenecektir. Bu durumda değişken olan kaldırma kuvvetidir. Kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G olacaktır değerli arkadaşlarım. Sıvılar türdeş karıştırılırsa karışımın öz kütlesi D karışım 1 ile örneğin 2 arasında bir değer olacaktır. Dolayısıyla birinci durumda karışımın öz kütlesi açısından baktığımız zaman eskisine göre karışım örneğin 1 nokta bir şey olursa kaldırma kuvveti burada artacaktır. Kaldırma kuvveti artarsa ip gerilmesi azalır. İkinci duruma bakıyorum. Karışım arkadaşlar yine 1 nokta bir şeyler olacağı için kaldırma kuvveti burada azalacak. Kaldırma kuvveti azalırsa dolayısıyla ip gerilmesi artacaktır. O halde doğru seçeneğimiz Edirne olacaktır.